Değerli izleyenler, Bandırma Haber olarak Bandırma siyasetinin nabzını tutmayı sürdürüyoruz. Bugün de değerli arkadaşım Emirkaptan'la birlikte Bandırma Milliyetçi Hareket Partisi ilçe binasındayız. Yanımda Doktor Sayın Hadi Selimoğlu var. Bildiğiniz gibi Doktor Sayın Hadi Selimoğlu Milliyetçi Hareket Partisi Bandırma Belediye Başkan adayı. Kendisiyle Bandırma'nın geleceğini, yapacakları çalışmaları, Türkiye'ye ve Bandırma'ya bakışını konuşacağız. Ve onun değerli görüşlerini almaya çalışacağız sizler adına. Bunu da şunu da ilave etmemde fayda var. Doktor Hadi Selimoğlu ilk olarak bugün Bandırma Haber'e vereceği röportajla Bandırmalıların karşısına çıkmış oluyor. Bu nedenle biz de Bandırma İlçe Teşkilatı'na, Yönetim Kurulu'na çok teşekkür ediyoruz. Bize daha önce verdikleri söz tuttukları ilk röportajı Sayın Selimoğlu'nu bize verdirdikleri için sağ olsunlar diyoruz. Hadi Bey merhabalar.
Merhabalar Önder Bey.
Hayırlı olsun diyoruz adaylığınız.
Çok teşekkür ederiz. Hepimiz için hayırlı olsun inşallah.
Evet, Bandırma için hayırlı olsun, sizler için olsun, Türkiye için hayırlı olsun diyoruz. Efendim önce sohbetimize sizi tanıyarak başlayalım. Bir özgeçmiş rica ediyorum ben sizden.
Tamamdır. Şimdi Önder Bey, ben Akhisar'da doğdum. 1956 yılında Akhisar'da doğdum. İlkokulu Akhisar'da okuduktan sonra İzmir'de o günkü adıyla İzmir Bornova Maarif Koleji olan okula gittim. Daha sonra bitirdiğimiz yani 7. senenin sonunda adı Bornova Anadolu Lisesi şeklinde değiştirildi bildiğiniz gibi. Daha sonra Ege Üniversitesi Tıp Fakültesine girip 6 yıl sonunda orayı bitirdikten sonra iç hastalıkları ihtisasımı 9 Eylül Üniversitesi'nde yaptım. 9 Eylül Üniversitesi'nde ihtisası iç hastalıkları uzmanlık dalını bitirdikten sonra askerlik nedeniyle İstanbul'da Deniz Hastanesi, Kasımpaşa Deniz Hastanesi'nde askerliğimi yaptım. Daha sonra çeşitli yerlerde mecbur hizmetler yaptıktan sonra Uludağ Üniversitesi'nin Tıp Fakültesi'nde endokrin ve metabolizma hastalıkları anabilim dalında endokrin ve metabolizma hastalıkları uzmanlığı yaptıktan sonra halen endokrin ve metabolizma hastalıkları uzmanı olarak Bandırma'da çalışmaktayım.
Bandırma'da, tabii Bandırma'da kaç yıl oldu görev süreniz yaklaşık?
Kısaca, şimdi ben 1996 yılında Bandırma'ya geldim. Burada o günden beri çalışma devam ederken bir süre için bu kesintiye uğradı.
Evet.
Demin bahsettiğim endokrin ve metabolizma hastalıkları ihtisası nedeniyle Uludağ Üniversitesi'ne gitme durumum oldu. Oradan sonra da mecbur hizmetim nedeniyle Malatya ve Balıkesir'de çalıştıktan sonra tekrar Bandırma'ya döndüm.
Evet.
Gördüğünüz gibi buradayız.
Evet. Efendim siyasetle ilginiz ne boyutlardaydı çalıştığınız dönemde doktor olarak?
Şimdi şöyle, bildiğiniz gibi devlet memuru olarak çalıştığım için herhangi bir siyasette aktif olarak rol almam mümkün değildi. Ama Her insan gibi benim de belli bir kendime göre siyasi görüşüm vardı. Tabii bunları devlet memuru olmamız nedeniyle içimize saklamak durumundaydık.
Ama siyaseti yakından izliyordunuz yani tabii ki.
Doğal olarak yani her okumuş insan gibi siyaseti, Türkiye'yi ve dünyayı yakından izliyordum doğal olarak.
Evet, evet, evet. Peki efendim, bir doktor olarak Bandırma'ya ne gibi teşhis koydunuz? Nedir Bandırma'nın hastalıkları?
Evet, şimdi uzun yıllardan beri her ne kadar kesintiye uğramış olsa bile Bandırma'da yaşayan bir insan olarak herkesin gördüğünü ben de gördüm. Bandırma'mız çok güzel. Türkiye'nin sayılı ilçelerinden, hatta birçok ilinden daha çok çok daha ileri bir güzel bir şehir olmasına rağmen birçok eksikleri var. Bu eksikler hepimizin içinde yaşadığımız süre içinde gerçekten çok canımızı yaktı, üzdü. Daha iyisini istedik. Bu arada bu ihtisas nedeniyle ve mecbur hizmetler nedeniyle Bandırma'dan ayrıldıktan sonra Bandırma'nın kıymetini daha iyi anladım. Başka yerlerde çalıştıktan sonra, başka yerleri gördükten sonra ve arada hafta sonlarında ya da tatillerde, çünkü çocuklarım, eşim falan buradaydı.
Evet.
Gelip gitmem nedeniyle Bandırma'nın bu sefer dışarıdan bir gözlemcisi olarak Bandırma'daki sorunları, ayrıca Bandırma'nın güzelliklerini daha iyi değerlendirme imkanı buldum.
Yani kendinizi Bandırmalı gibi hissettiniz artık değil mi? <laughs>
Şimdi Bandırma'nın içinde yaşarken bazı şeyleri görebiliyorsunuz. Ama bazen de dışarıdan bakmak lazım. İşte ben bu dışarıdan bakma imkanı da elde ettim.
Tabii ki. Evet. Evet.
O bana daha büyük şeyler kattı.
Evet. Bandırma'nın eksikleri var dediniz.
Evet.
Biraz açalım onu.
Şimdi şöyle, Bandırma'nın eksiklerini açabiliriz. Bu bizim projelerimiz kısmına girer.
Evet.
Ama takdir edersiniz ki şimdi projelerimizi çok fazla açık etmek istemiyoruz ama bu projelerimizden bazılarını ayın 11'inde siz ve diğer dostlarımıza vereceğimiz tanıtım toplantısında
Propaganda döneminde yapalım diyorsunuz onları. Evet.
açıklayacağız.
Peki Sayın Selimoğlu, Türkiye nereye gidiyor sizce? Son gelişmeleri izliyoruz. 17 Aralık'ta yaşanan büyük yolsuzluk olaylarını.
Evet.
Türkiye'nin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Şimdi şöyle, tabii Türkiye'nin geleceğine girersek olayı bayağı bir siyasi boyuta aktarmış olacağız. Sizin dediğiniz gibi belki siz orayı çekmek istiyorsunuz konuşmaları.
Evet.
Ama ben o konuya pek girmek istemiyorum. O konu bizim partimizin başkanı, başkan yardımcıları ve diğer siyasi kolu tarafından size istediğiniz zaman herhangi başka bir zamanda rahatlıkla açıklanabilir. Burada bu basın toplantısının özellikle amacı ve benim buradaki amacım Bandırmalılara Tabii ki MHP belediye başkanı adayıyım ama özel bir partinin belediye başkanı adayı olarak değil, bütün Bandırma'nın belediye başkanı adayı olarak çıkmak istiyorum ve o şekilde seslenmek istiyorum.
Seslenmek istiyorum, çıkmak istiyorum. Evet. Peki efendim şimdi son dönemlerde demeyelim, Bandırma siyasi tarihinde Milliyetçi Hareket Partisi hiç belediye başkanı seçimi kazanamadı Bandırma'da.
Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu kez kazanabilecek mi Milliyetçi Hareket Partisi? Ne yapacaksınız? Umudunuz var mı seçimden? Tabii ki umutsuz bir şey olmaz. Umutla yola çıktığınızı biliyorum ama bu konuda düşüncelerinizi almak istiyorum diyelim.
Evet. Şimdi Bandırma'da bu sefer seçimleri kazanacağımızdan emin olmasak zaten bu yola baş koymazdık. Her seferinde de zaten diğer arkadaşlarımız, benden önceki belediye başkan adayları da yine kazanmak amacıyla bu işe soyunmuşlar. Biz de yine aynı şekilde kazanmak amacıyla giriyoruz. Belki geçen sefer kazanamamaları, yani diğer arkadaşlarımızın çeşitli nedenlere bağlı olabilir. Ama bu sefer bizim kazanma ihtimalimizin de başka nedenleri var. Bunlardan bir tanesi gerçekten biz bu sefer bütün vatandaşa inebildiğimizi düşünüyoruz. Köylüsünden, çocuğundan, büyüğünden, yaşlısından, üniversitelisine kadar herkese kendimizi tanıtabileceğimizi düşünüyoruz.
Herkesi kucaklayacağız diyoruz.
Herkesi kucaklayabileceğimizi düşünüyoruz ve bu nedenle de kazanabileceğimizi düşünüyoruz.
Peki efendim şimdi Bandırma'nın büyük sorunları olduğunu hep konuşuyoruz. Bu arada Balıkesir büyük şehir oldu.
Evet.
Balıkesir'in büyük şehir olması konusunda bir düşünceniz var mı? Bandırma'ya yansımaları konusunda.
Şimdi şöyle, belki başka şehirler için, başka büyük şehirler için büyük şehir olması kayıp olabilir diye düşünülebilir. Ancak bizim belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız partimizden Sayın İsmail Ok bilindiği gibi ve Balıkesir'in sevilen bir belediye başkanı. Geçen seçimlerde çok ezici bir çoğunlukla belediye başkanlığını aldı. Bu seçimde de yine aynı başarısını arttırarak devam edeceğini düşünüyoruz. Şimdi belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı MHP'den, Bandırma Belediye Başkanı MHP'den, böyle bir şeyi düşündüğünüz zaman Bandırma için hazır sunulmuş tepside büyük bir fırsattır bu. Bunun daha iyisini zaten başka birisi düşünemez. Mümkün değil.
Peki efendim büyük şehir olması Balıkesir'in, Bandırma'nın bir de il hayali var biliyorsunuz.
Evet.
Yıllardır yaşıyorsunuz orada. Onu da baltaladı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bandırma'nın il olma özlemi var. 1960'lı yıllara dayalı.
Şimdi şöyle, İl olunabilir. Ama olunmaması çok büyük bir kayıp değil. Şimdi biz işlerimizi idari yönden rahatlıkla Balıkesir'le sorun olmadan halledebileceksek, vatandaşlarımız mağdur olmadan bu işler çözülebilecekse, o zaman büyükşehir olmuşuz, biz il olmuşuz, büyükşehirin bir ilçesi olmuşuz. Bu çok büyük bir şey fark etmez. Bugün bir sürü Türkiye'de büyük şehir var. Ama eğer ki belediye başkanımız farklı bir partiden olacaksa o zaman çok büyük sorun olur. Şimdiki konjüktürün devam edeceğini Balıkesir'de, burada da MHP'nin, yani bizim belediye başkanlığını kazanacağımızı düşünerek konuşuyoruz tabii ki. Hayalimiz, ümidimiz hep bu.
Tabii bu arada Milliyetçi Hareket Partisi Bandırma İlçe Teşkilatı Yönetim Kurulu da kenetlenmiş durumda herhalde arkanızda. Bu da büyük avantaj değil mi?
Evet, gerçekten arkadaşlarımıza bu konuda çok çok minnettarım.
Bir ekip çalışması.
Ben şimdi diğer partilerden veya daha önceki seçimlerden her ne kadar demin konuşmamızın başında bahsettiğim gibi uzak kalıyor görünmüş olsak da aslında gerçekte bu böyle değil doğal olarak. Eskileriyle şimdikileri karşılaştırdığım zaman arkadaşlarımız gerçekten benim yanımdalar, arkamda değil yanımdalar. Özellikle onu söylemek istiyorum. Biz birlikteyiz çünkü ve birlikte devam edeceğimize de inanıyorum.
Efendim çalışmalarınız başladı mı? Köylere gidiyor musunuz? Propaganda çalışmalarını başlattınız mı?
Şimdi zaten arkadaşlarımız köylerde akşam oturmalarına, kahvelerine sürekli olarak gidip vatandaşın nabzını bir şekilde tuttular bugüne kadar. Biz de Ocak ayı ile birlikte buna başladık. Bundan sonra da devam ederek, hızlanarak devam edecek.
Devam edeceksiniz. Vatandaşın kırsal kesimin nabzı nasıl atıyor doktor bey? Sağlıklı mı?
Valla şimdi kırsal kesimin çok sorunları var.
Evet.
Çok sorunları var. Ama işte Büyükşehir Belediyesi olmasının bize avantajı olacak dememin temelinde de bu şeylerin kırsal kesimin sorunlarına daha kolay çözüm bulacağımız yatıyor aslında. Şimdi onlar tamamıyla büyükşehir ve bizimle birlikte işi götürebilecekler. Biz büyükşehire gidip rahatlıkla derdimizi anlattığımızda bizdeki köylerin durumları büyükşehir tarafından daha iyi algılanacak, daha olumlu yaklaşılacak. Bu şekilde büyükşehir ve bizim de katkımızla köylerimizin sorunları, kırsal kesimin sorunları kolaylıkla çözülebilecek.
Efendim doktor olmanız nedeniyle bir soru daha yönelteceğim size. Tabii sağlığı da ilgilendiği için. Bandırma çevre sorunlarıyla boğuşan bir kent.
Evet, evet.
Deniz kirliliğinden hava kirliliğine, gürültü kirliliğine kadar her şey var. Bu durum insan sağlığını nasıl etkiliyor? Çok olumsuz değil mi? Ne düşünüyorsunuz bir doktor olarak?
Şimdi bunlar zaten yapılan çalışmalarda ispatlanmış. Hani benim özel düşüncem zaten bu yönde Ancak bilimsel kanıtlar da var elimizde bu şekilde. Yani çevredeki akarsuların, göllerin kirlenmesi, havanın kirlenmesi, denizin kirlenmesi insan sağlığı ve o bölgede yaşayan hayvanlar için, dolayısıyla gene insanlar etkilenir bu hayvanların sağlığından da çok önemli.
Evet. Son olarak size şunu sorayım efendim. Şimdi Bandırma seçime adım adım yaklaşıyor. Gergin bir seçim olmamasını diliyoruz. Nasıl bir propaganda dönemi düşünüyorsunuz? Diğer partiler ne yapmalı? Siyaseti nasıl seyretmeli bu ortamda Bandırma'da?
Şimdi diğer partilerin nasıl yapacağı, nasıl davranacakları konusunda bir şey demem mümkün değil. Ancak bizim nasıl yapacağımız konusunda bir şeyler söyleyebilirim. Birincisi, biliyorum ki diğer partideki aday arkadaşlarımız da Bandırma için en iyisini yapmaya çalışacaklardır. Onda hiçbir şüphem yok.
Evet.
Bütün partiler hepsi Bandırma için çalışacaklar. Biz de Bandırma için çalışacağız. Ancak burada projeler yarışacak açıkçası.
Öyle olmalı zaten, değil mi?
Öyle olmalı.
Temiz bir propaganda var.
Bizim düşüncemiz o.
Evet.
Bir diğer parti adayının ne düşündüğü, ne yapmak istediği, nasıl bir propaganda izleyeceği onu bağlar.
Evet.
Ama biz sadece kendi yapacaklarımızı belirledik. Kendi yapacaklarımızı vatandaşa anlatacağız. Projelerimizi anlatacağız. Projelerimiz vatandaşı tatmin edecek düzeydedir. Ondan hiç şüpheniz olmasın.
Evet.
Günü geldiğinde hepsi açıklanacaktır. Şimdiye kadar daha önce kimsenin düşünmediği birçok sorunları dile getirip onlara çözümler sunacağız sizlere.
Sayın Selimoğlu, kadronuz nasıl oluşacak? Herhalde iyi bir belediye meclis kadrosu ekibi oluşturacaksınız değil mi efendim?
Evet, şimdi bizim gerçekten şu anda MHP'nin kendi içinde dahi bu belediyeyi yönetebilecek, belediyedeki sorunlara çözüm bulacak kadroda, yani yetenekte kadromuz mevcut.
Evet. Peki efendim, son olarak Bandırmalılara bir mesajınız var mı? Karşınızda kameramız, onların gözünün içine bakarak ne diyeceksiniz Bandırmalılara?
Evet. Sevgili Bandırmalı vatandaşlarım, MHP'yi bugüne kadar hiç denemediniz, hiç belediye başkanı olarak görmediniz belki. Ama bundan sonra MHP Bandırma'da var. Bandırma'da belediye başkanı MHP'lidir. Bundan sonra böyle olacak. Tabii ki sizlerin yardımıyla ve MHP'nin yönettiği bir Bandırma'nın geleceğinde ne kadar iyi, güzel bir gün göstereceğini hep birlikte göreceğiz.
Kent olduğunu görüyoruz. Sayın Selimoğlu, çok teşekkür ediyoruz size.
Ben size teşekkür ederim Önder Bey.
Başarılar diliyoruz. Hayırlı olsun diyoruz tekrar.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Değerli izleyenler, bugün Doktor Sayın Hadi Selimoğlu ile birlikteydik. Bandırma Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan Adayı. Kendisine tekrar başarılar diliyoruz. Ve özellikle teşekkür ediyoruz çünkü ilk röportajı Bandırma Haber'e verdi, bizlere verdi. Yönetim kuruluna da, ilçe yönetim kuruluna da çok teşekkür ediyoruz. Onlar da bize verdikleri sözü yerine getirdiler. İlk olarak Sayın Selimoğlu'nu bizlerle buluşturdular. Bir başka programda buluşmak üzere. Hoşçakalın efendim.